Bir şeyin sevap olması için üç şart ortada. Hani eskiler şöyle bir benzetme yaparlardı. Ağzınla kuş tutsan olmaz derlerdi. Ya ne kadar iyi yaparsan yap kabul etmeyeceğim demek bu. Hasena olması için bir, bunu Müslüman yapacak. Kafir ne yaparsa yapsın hiçbir kıymeti yok Allah katında. İki, bunu Müslüman ihlasla yapacak. Yani sadece Allah için yapacak. Hangi Kur'an Kur'an'dır? Ben açıp okuduğum zamanki Kur'an'ımdır. Birisi bana 100 lira verdiği için bir Yasin okuduğum zamanki Kur'an değildir. Nedir? Yani üçüncüsü de yapılan iş peygamberin ve ashab-ı kiramın yaptığına uygun olacak. Sen icat etmeyeceksin. Sen icat ettiğin zaman seninkinin hasene, sevap, ibadet değeri olmaz. Demek ki bir şeyin ibadet değeri olması için bir, Müslüman bunu yapacak. İki, Müslüman bunu ihlasla yapacak. Üç, Müslüman bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ve ashab-ı kiramın sünnetine uygun yapacak. Ne demek? Ebu Hanife'nin çizdiği çizgilerle bunu yapacak. Çünkü Ebu Hanife neyi çizdi bize? Resulullah ve aleyhissalatü vesselam ve ashabı böyle yaptılar diye öğretiyor bize. Yoksa Ebu Hanife kendi kendine bir din getirmedi. Bunlara, yani bu şartları oluşturana biz ne diyoruz? Sevap kazandın diyoruz. Aynı şekilde günahın da şartları var. Yani her geriye düşen günahtan dolayı helak olacak diye de bir kuralımız yok. Günahın da günah olarak yazılması için şartları var. Bir, bilerek yapacak. Cahillikle, bilmeden, anlamadan yapılan hatalar bu ümmette günah yazılmayacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vaadi budur. Bunu kesinlikle böyle iman ediyoruz. Bilmiş olmak. Ama bilmezden gelmek başka bir şey. O hainlik. O hainlik. Faizin haram olduğunu biliyor, bilmezden gelmeyi konuşmuyoruz. Bu hıyanet. Bildiğin akidene, imanına, ahlakına hıyanet bu senin. İki, baliğ olacak. Ne demek baliğ olacak? Çocuk insana karşı suç işlerse velisi onu tazmin eder. Çocuktur denemez. Birisinin arabasının aynasını kırdı. Baba onu ödeyecek. Borç alacak, ödeyecek. Ne yaparsa ya da adam helal edecek. Ya bu çocuktur işte. Olmaz. Çocuk, çocuk, çocuk. Yani çocukluk beşeri ilişkilerde suçun kalkma nedeni değildir. Allah'a karşı olan suçlarda ise çocuk olmak, yani baliğ olmamak Af nedenidir. Bunun için çocuk namaz kılmasa da olur. Bunun için çocuk oruç tutmasa da olur. Bunun için annesi çocuğu oruca kaldırdı 10 yaşında. Ben de tutacağım dedi çünkü o gece su böreği vardı da annesi yapmıştı da onu kaçırmayayım düşündü. Hatta annesi onu kaldırmayacaktı, tutamaz diye mutfaktan gelen börek kokusuna dayanamadı, kalktı. Neyse yani bir sebeple öğlende de yedi. Bu büyük insan gibi değil. Çünkü bir Müslüman baliğ olunca, yani çocukluğu bitince sorumluluk altına girer. Çocuk ne zaman çocukluğu bitiyor? 15 çarpı 365 gün bu dünyada yaşadığı an çocukluk biter. Tekrar ediyorum. 15 çarpı 365 gün, yani 15 yaşında. Şimdi niye 15 yaşında demedim? Çünkü 15 yaşında desem 15 yaşına girdiği gün mü bitirdiği gün mü sorulacak? İyisi mi ben bunu şöyle anlatayım. 15 çarpı 365 gün. Yaşayan isterse ağzı süt koksun, isterse tırnakları çıkmamış olsun. O artık baliğdir. 18 yaşına vardığında da reşittir. Ne demek baliğdir, ne demek reşittir? Yani reşitlik biraz daha olgunlaşmış demek. Mesela ticarette ve diğer ilişkiler, mesela işte bir müdür olabilir mi? Bir aile teslim edilebilir mi ona? Bunlar için reşitlik ararız. Ama 15 yaşıyla beraber mükelleftir. Çocukluk bitmiştir. Namazdı, oruçtu, ibadetti, kötü işlerden uzak durma, oyundan, eğlence. Büyük. 15 yaşıyla 150 yaşındaki arasındaki fark var mı? Var. Nasıl var? 150 yaşında yaşarsa bir adam büyük oranda akli melekelerini kaybettiği için, Alzheimer falan olduğu için sorumlu değildir. Ama bu 15 yaşında ondan daha fazla sorumludur. 15 yaşından sonra yaş yok artık. Kaç yaşındaysan. Peki birincisi bu. Yani 15 çarpı 365 gün yaşayacak. İkincisi de ihtilam olacak. İhtilam olacak ne demek? Yani sabahleyin kalktığında çamaşırında meni akmış olur. Gece kendisini rüyada görür veya görmeden çamaşırında mezi değil, idrara benzer bir sıvı akar, o ayrı. Meni geldikten sonra isterse 14 yaşında olsun, genelde de 12 yaşından sonra gelir bu. Bu rakamlar kızlarda biraz daha düşük olabilir. Alaküllal dinen mükellef, sorumlu adam yerine kim konuyorun cevabını verdik. Bir kötülük, bir günah, seyyiye yaptığı zaman birinci şart ne dedik? Bunun haram olduğunu bilecek. Adam Kafkasya'dan yeni gelmiş.
Daha haram nedir, din nedir bilmiyor. Burada bakmış ezanlar okunuyor. Bu nedir denmiş ona. Demiş veyahut da o. İşte Allah'ın dini namaz. Niye böyle okuyorsun? Namaz kılıyoruz. Niye? Biz Müslümanız. Ya Müslümanlıkta bunlar var mı diyor. Var tabii. Ha, ben bilmiyordum diyor. Biz sadece Rus değiliz, Kırgızız. Kırgızlarda Rus olmaz. Yani ırk gibi bir şey zannetmiş Müslümanlığı. Bu özür mü? Özür. Neden özür? Bu özür olmayacak da ne özür olacak dünyada? 40 tane hocanın bulunduğu, 120 tane ilahiyat fakültesinin bulunduğu bir ülkede yaşayanla bu aynı mı? Elbette bu özürlü. Bu ne zaman sorumlu olacak? Ona tebliğ yapıldıktan bir hafta sonra o da sorumlu. Bilgi şart, buluğ çağında olmak şart, günahlar sorumluluk olarak yazılsın diye ve kasıtla yapılacak. Kasıtla yapmak ne demek? Tamam, ben şu günahı işledim. Ne gibi? Mesela alkolün haram olduğunu biliyordum. Buluğ çağına da geldim, 25 yaşındayım. Döktüm bardağa, ben onu hoşaf zannediyordum. Meğer başka bir melanetmiş. Ne bileyim, Müslüman markette satılmaz böyle bir şeyler, ne bileceğim ben? Kastım yoktu yani. Buna biz anlamadan diyoruz. Bundan da biiznillahü teala günah oluşmuyor. Ama bardağı bitirelim bari israf olmasın dersen görürsün günah ne oluyor o zaman. O helak olur neuzubillah. Dördüncü şartı da nedir? Baskı altında, silah altında olmayacak. Silah altında insan alnına silah dayandıktan sonra ben Allah'a inanmıyorum dese bile kurtulmak için kafir olmuş olmaz. Açık Kur'an'la sabit bu. Kur'an'ımız böyle buyuruyor. Demek ki sevapları kazanmak için yaptığımız işin üç şartı var. Müslüman olacaksın, onu Allah için yapacaksın ve peygambere, ashab-ı kirama benzeterek yapacaksın. Günahları işleyen de günaha girmiş olmak için, günah dosyası açılmak için ona bilmiş olacak onun günah olduğunu. Bu bilmek Anadolu Müslümanlığı diye böbürleniliyor ya, Türkiye için geçerli değil. 1000 senedir ezan okunan topraklarda böyle bir cahillik olmaz. Ne bilinmez burada? Tali uzun meseleler, derin kitaplarda ancak doktora tezi yapınca bilinecek meseleleri bilmezse Müslüman için bir özür söz konusu olabilir. Bali olacak, isteyerek yapmış olacak ve baskı altında olmayacak. Bunlar sevap ve günahların yazılma nedenleri. Bir de bu sevap ve günahların dünyada ve ahirette bizim karşımıza çıkaracak bölümleri var. Onları da göreceğiz inşallah. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.